Ah, her yerim ağrımış ya.
Benim de şuradan bir para istedim ben ya. Tak tak tak.
Ha, kim o?
Yan komşu hani fakir olan.
Ne, ne istiyordun? Fakir.
Bana biraz para verir misin? on lira.
O iyi, tamam, on lira tamam.
Hatta on bir lira. bir lira daha biftek alacağım da şeyden. Bakkal amcadan.
Tamam tamam.
Evine girdim ama özür dilerim.
Bir şey olmaz, al şunu. Chest'ime niye açıyorsun? Çık dışarı. Fakir.
Tamam özür dilerim. Bay bay.
Çık. İyi günler, görüşürüz.
Görüşürüz. Ay. E, şuradan hemen gideyim de bir şey alayım. Kitap, yarın okul var. Hmm. Bakkal amca selamünaleyküm. İyi misin? Şey yirmi T L atıyorum. İki kitap, bir tane de biftek aldım. Hadi bay bay. Kolay gelsin.
Ay, her yerim ağrımış yine.
Ay.
Olamaz, saat dokuz buçuk, hemen okula yetişmeliyim.
Saat kaç ki sorayım?
Yoksa hoca kızacak.
Tak tak tak.
Efendim?
Saat kaç? Okul var da.
Dokuz buçuk, çabuk koş. Okula geç kalacağım ben.
Gerçekten.
Ara sokağı kullanayım. Daha kestirme.
Ben de geliyorum hemen arkamdan.
Tak tak tak. Hayır. Aa, acı yok. Burada da bir sandık var.
Evet. Burada da not var. İstiyorsan sen oku.
Bir bakayım. Çocuklar, hocanız vefat etti. Cenazesi okulun arkasında. Hocamız ölmüş yazıyor.
Ne diyor? Ne?
İstersen al oku bir.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet doğru.
Hadi ben gitmeliyim.
Hey dur bir dakika şurada. Taş var.
Ne bileyim, bilmiyorum. Boş ver.
Neyse, boş ver. Aynen.
Ne işimize yarayacak o taş? Belki oraya bir kazı yapılmıştır.
Aynen. Okulun arkasındaydım.
Aa, bu da ne tohum?
Evet. Burada hocamızın mezarı var.
Adı Mamut, yıl iki bin on beş. Hocamız ölmüş.
Evet. Çok iyi adamdı yani. Neden öldü ki?
Hmm. Bence, bence katili bulmalıyız.
Keşke ölmeseydi.
Çünkü o daha çok gençti.
Bence de.
Nasıl ölmüş olabilir?
Aynen.
Gel gidip katili bulalım.
Aynen.
Onun için araştırma yapmalıyız. Gel bir plan yapalım.
Aynen.
Facebook. Gel.
Karnım da acıkmıştı. Bakkal amcadan almıştım da bir tek.
Tamam. Tamam.
Aynen.
Bence hoca biri öldürdü hocayı. Ama kim?
Evet doğru.
Ama ki. Bence okulun...
Bu kitap yanım bu kitap yanımda ama neyse.
Evet. Ver o kitabı bana.
Belki,
O kitap bana lazım.
belki bunda da D N A olabilir.
Aynen. Ama birkaç tane daha ipucu bulmalıyız. Ne diye gireceğiz? Hocamız öldü. Onun için...
Doğru. E direkt sistem
Evet. Bence güvenlik kamerası kayıtlarına bakmalıyız.
bence de.
Ama bu, bu notu hoca verdi. Okul müdürü vermiş olmalı.
Doğru.
Yani bunda hocanın parmak izini ne yapacağız? Gel. Güvenlik kamera kayıtlarına biraz bakalım. Belki buluruz. Bu sabah mı öldü?
Hı,
Bu sabah mı ya da bu hafta ölmüş olmalı.
galiba doğru.
Evet. Gel. Hadi bakalım gel.
<laughs>
Hey, hocamızı öldüreni gördüm. Aa, bu maskeli biriydi.
Gerçekten mi?
Evet, deri, deri zırhı vardı ama bot giymemişti. Ayakkabısı aynı seninki gibiydi. Sanırım dostum sen seni biraz sorguya almalıyız.
Hı. Ama ben evdeydim biliyorsun.
Boş ver. Yine de bir bakmalıyız. Çabuk gel.
Hı, peki. Ben hocamızı çok seviyordum ama öldürmedim hiç.
Evet.
Hı.
Ay. Of. Gel bir şeyler burada biraz konuşalım. Bu kasabada kim öldürmüş olabilir ama?
Şey, e, bakkal, bakkal amca öldürmüş olabilir mi? Onun ayakkabıları siyah da hatırlıyorum.
Bilmiyorum. Bir ka bence okulun içinde kanıt aramalıyız.
Bence de.
Elbette biri oraya koymuş olabilir. Hem de parmak izi bulursak ki elimde kağıt da var.
Evet.
Bakar yani mürekkep yapış yani yapabiliriz bir şeylerle.
Ha, aynen doğru. Doğru.
Çabuk gel. Kapıyı kapat oranın. Dükkan sahibi kızar.
Bak,
Bir kere unutmuştum, beni dövüyorlar. Çabuk gel. Ama burada bir öyle bir chest yoktu.
galiba ama aynen.
Ama müdür koymuş onu.
Chest'te aynen.
Ya, burası yeni kazılmış. Burayı demin dikkatimi çekmişti ama okul kazmış.
Aynen benim de. Benim de.
Çünkü böyle bir taş yeni kazılmış bir taş. Aa, aa, bir maske var. Aa, burada kaldım. Ama bloğum var neyse.
Dur bekle. Biliyor musun var? Tamam.
Evet. Creeper kafası oldum. Bunun D N A'larını parmak izi yapabiliriz.
Evet.
Hırsızın maskesinin aynısı çünkü.
Şeyde mi gördün kamerada?
Evet, kamera kaydındaydı.
Hı, hı.
Gel. dokuz saat sonra geri geleceğiz. Aa, maske sana, sanki sana geldi. Atabilirsin.
Evet. Bir dakika.
Ver ver. Çekil oradan. Çekil.
Hayır. Çok zor bunun üstüne koymak. Ha. Hadi gidelim. dokuz saat sonra parmak izini bulacağız.
Aynen.
Şimdi gidip evimize gitmeliyiz.
İnşallah buluruz. Bence de.
İnşallah buluruz. Ve o hocayı öldüreni hapislerde çürütürüz.
Öldürmemiz gerekiyor.
Evet.
Ve sen şey, e, sen dikkat et tamam mı?
Tamam. İstersen bu akşam benim evimde kal.
E, aynen. Ya, korkuyorum da. Ama üstüm biraz üst-
Çünkü sor, belki katil seni de öldürebilir. Burası daha güvenli.
şey üstüm pis de banyo yanınıza girebilir miyim?
Çabuk gel gel. Banyo var benim evimde. Bu banyo ama arkadaşımın banyosu, gel. Benimkini kullan.
Hmm,
Onunken biraz daha garip bir banyo. Gel gir burada duşunu al.
Burası şey çıkarmıyor.
Çıkar istersen ıslanır kıyafetin. Ben de ben de burada katili için ipuçları ararım.
Çıkarmıyor. Şey pantolonumu nereye koyayım?
Pantolonunu koy bir yere. Oradaki sandığa koy.
Tamam.
Burada ama bu hiç müdürün yazısına benzemiyor. Çünkü müdür bir kere bana dilekçe yazmıştı. Çok garip. Başkası da yazmış olabilir bunu. Ama bunun da bir D N A şeyini almalıyız. Parmak izine bakmalıyız. Çünkü müdürün yazısına hiç benzemiyor. Hem müdür niye böyle bir yazsın? Çocuklar.
Şey ben duştan çıktım da havlu var mı?
Dur, ben, burada bir tane kağıt havlu var. Da bu bana lazım. Dur. Bir ben bakayım.
Böyle bir
Dur ben bulayım bir. Havlu seni kurulayabileceğimiz bir şey varsa. Hmm. Burada çok büyük çok bir şey yok. Arkadaşımın odasına bakıyorum da.
Tamam.
Burada tuvalette de onumu yok. Üzgünüm, havlumuz kalmamış. En kısa sürede alırım. Ay pardon. Kapıyı çalmayı unuttum.
Önemli değil. Şey, tamam ben zaten çok ıslanmadım.
Aynen. Yani çok. Şimdi bir, bir tane ipucu buldum.
Hangi
Bu çünkü şey müdürün el yazısı değil. Bir kere bana dilekçe yazmıştı. Bunun bir örneğini almalıyız.
Ha, gerçek.
Neyse. Sen şu an şimdilik misafir odasında kal. Ya da burası arkadaşım odası kızabilir, gel. Seni aşağıdaki güzel bir oda, odada bırak, misafir etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Burası sinema salonu.
Ha, güzel.
Burası depo. Yani gece uyuyamazsan orada film izleyebilirsin. Otur buraya.
Teşekkür ederim.
Burası senin odan olsun şimdi.
İyi akşamlar.
Burası misafir için.
İyi akşamlar.
Ben de odama çıkayım bari. Her yerimde ağrımış, iyi bir uyku güzel olacak. Yarın sabah araştırmaya devam ederim.
Ay çok güzel uyumuşum. Teşekkür ederim arkadaşım.
Gidip misafirime biraz bakayım mı? Bakalım orada mı?
Buradan çıkışı nerede? Şuradan mı?
Ay buradan da su kaçıyor, bu tahtaları yeniletmeli.
Ah, günaydın.
Ay güzel, rahat uyuyabildin mi?
Evet teşekkürler. Rahat uyu.
Hadi gel D N A parmak izine bakalım.
Evet.
Bitmiş ama çünkü dokuz saat doldu. Bir dakika sonra dokuz saat dolacak. Gel. Burası arena, buraya dikkat et.
Evet orada
Buraya girme. Burası da şey, şehrin çıkışının köprüsü biliyorsundur.
biliyorum. Bu şehre geldiğimde zaten şaşırmıştım. Güzel bir şehir.
Aynen. Çok fazla, çok az nüfusu var. Ama ne yapalım?
Aynen.
Kasaba işte.
Olsun.
Ha, okul burası. Bu okul, bu okulu bir daha görmek istemiyorum.
Evet.
Gördükçe hocayı hatırlıyorum. Evet bitmiş.
Aynen. Gerçekten.
Dur. Şimdi kitabı koyalım buraya. Bakalım müdürün müdür mü yazmış, başkası mı yazmış?
Aynen.
Aa, yanlışlıkla sana.
Evet, sen kapıları açar mısın?
Evet. Buraya güzel bir yer koymak lazım, yoksa anlarlar.
Aynen. Aynen.
Çok olmaz. Şimdi parmak izini almalıyız. Dur. Buradaki parmak izi. Hı, tamam gel.
Şu şeylere sorsak mı acaba? Bilirler mi?
Boş ver. Sana bir bakayım. Orada kimse yok şu an bugün. İzinde hepsi.
Hı, hı.
Aa, senin parmak izine biraz benziyor. Çok yani neredeyse seninki gibi. Ama sen olamazsın. Başkasınınkine bakmalıyız.
Aynen.
Bakkal amcaya bakmalıyız. Çünkü şu an kasabada sadece iki, üçümüz varız.
Aynen. Bir de hastanedekiler.
Hastanedekiler var evet. Aa, bakkal amcanınki de biraz benziyor. Çok değil. Ama sen, en çok seninki benziyor şu an. Gel. Evet.
Kaç saat, saat sonra D N A çıkar ki? Veya şimdi çıkmış mıdır?
beş saattir ya. Bu kadar çabuk çıkacağını sanmıyorum.
Aynen.
Yazı, aynı yazıyı görmeliyiz.
Aynen.
Sonra herkese bir yazdırırız. Ay yanlışlıkla itfaiyeciye geldik. Bugün itfaiye kapalı. Burası hastanedir.
Aynen.
Acil servistekilere bir yapalım. Buna biraz çok hiç benzemiyor. Oo, oo, bunlar da olamaz. Bu ikisi de olamaz.
Bence de.
dokuz saat ne yapacağız? Sonra herkesin yazısını kontrol edelim. Ama en sen sen olmalısın yazı. Hastaneye bir bakalım. Burada kimse.
Kimse yok aynen.
Sanki buradan hortum geçmiş, hiç kimse nasıl olmaz ya? Koskoca hastane.
Aynen.
Kocaman değilmiş, benim ev daha büyük. <laughs> Hadi gel.
<laughs>
Çiftlikte acaba biri var mı? Hiç çiftliğe gitmedim.
Ben de.
Gel bir bakalım.
Şehre geldiğimde sadece göz atmıştım. Hiç bakmamıştım.
Aynen ben ben hiç şimdi yani bir ay önce görmüştüm ama kapayalım, hayvanlar kaçmasın bize kızar.
Ama hayvanları öldüren olmamış gerekir.
Ee, neyse gel gidelim. Burada kimse var mı? Bu hayvanları kim besliyor çok merak ediyorum.
Aynen ben de.
Acaba bunların sponsorları var mı ki? Ben bir tane domuz alacağım.
Belki şu tar belki şu tar
Ya neyse beş saat beş saat evde bir oturalım. Televizyon izleyelim. Sinemaya, sinemaya gidelim gel. Sinema alt, sinema hemen yani yanımızda. Benim evde. Hangi film izleyelim?
benim için fark etmez.
Yaşlı Dede izleyelim.
Tamam.
Tamam.
Hmm. Ay, aynen.
Ay güzel filmdi ya. Hadi gel. Yaşlı yani ne garip dedeymiş. Çok, çok yaşlı sanki.
Ama iyi niyetli gidiyor.
İyi güzel film yapmışlar Oscar'lık. Neyse gel D N A'ya bir bakalım. Bakalım yapmışlar mı, bitirmişler.
Hatta beş buçuk saat oldu.
Aynen. Biz kesin kız bizi bekliyorlardı. Şimdi size Evet şimdi müdürün yazısı olamaz ama. Kimin yazısı?
Hey, sen kestirmeden gitmişsin, beni bekler misin?
Kitap nerede? Ha buldum tamam. Bakıyorum. Çocuklar. Evet müdürün yazısı olmadığını biliyordum. Asya şuraya yazı yazar mısın?
Tamam. Bak sana gel. Aa, sen al. Sana
Oraya ne yaz biliyor musun? Okul yaz oraya. Okul yaz. Senin yazına benziyorsa
oku. Hah. İlk harfi büyük yazdım değil mi?
okul. Hmm. Senin yazına çok benziyor. Dostum.
Efendim.
Suçlu sensin. Bütün deliller seni gösteriyor.
Hayır. Hayır. Ama başka yapıcı da olabilir.
Kabullen. Kabul et. Sensin değil mi? Sen mi yaptın?
Hayır, ben neden hocayı öldüreyim ki? Ben hocayı çok seviyorum.
Doğru şeyi söyle. Gözlerinden belli oluyor yalan söyledin.
Gerçekten. Hayır.
Gözlerin fıldır fıldır büyümüş zaten.
Sen yaptın değil mi?
Hayır ben yapmadım.
Sen yaptın değil mi?
Hayır vurma lütfen dur. Hayır dur lütfen vurma.
Sen yaptın değil mi? Doğruyu söyle değil mi?
Doğru söylüyorum. Ben yaptım.
Hayır.
Ah, ah, kaç.
Aa. Gel buraya.
Kaçmalıyım.
Nasıl öldürürsün?
Kaçmalıyım ben.
Nasıl öldürürsün?
Hocayı sevmiyordum ben. Hocayı hiçbir zaman sevmiyordum.
Niye? Gel konuşalım köşede. Niye sevmiyordun? Niye?
Hep kötü kötü dersleri vardı. Hep bana kızıyordu.
Neden?
Gidelim falan.
Çünkü sen dersi dinlemiyordun.
Aa, vurma bana, vurma. Aa.
Evet. Hocayı öldürürsen böyle olur. Hoca gitti. Kasabada çok az kişi kaldı. Olamaz. Evet arkadaşlar, bu Minecraft, ilk Minecraft filmimizi bazı şeyleri doğaçlama yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir.
Aynen burada da nüfus yazıyor.
Yani nüfusumuz hiç o yani film çizgi film ay çizgi filmdeki gibi değil yani yüz doksan dokuz bin yedi yüz yetmiş sekiz yani.
Ee, evet, üç kişiydik. Şimdi İşte.
Öyle bir şey koysak zaten köy kafayı yerdi yani şu kasaba.
Aynen. Aynen. Aynen değil mi o zaman?
Ne vuruyorsun lan?
Değil mi? Değil mi?
Hocayı öldürdün sen. Katil seni.
Aa, seni de öldürdüm. Yeah, artık burası benim.
Hayır.
Köylüleri, bakkal amcayı da öldüreceğim ve hapishanedekini öldüreceğim ve şehir benim olacak.
Ee.
Muhaha.
<laughs> Evet, güzel bir filmdi arkadaşlar.
Aynen güzeldi.
Umarım beğenmişsinizdir.
Aynen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Unutmayın.
O zaman sen fail'leri koyacak mısın?
Yok ya, fail'leri silmiştim çünkü.
He.
Ama abi öyle bir fail vardı ki.
Aynen.
Şimdi Emirhan tek game modda olduğunu unutmuş. Abi kapıyı çalacağım diye böyle en başta tak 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 para verir misin diyorduk ya.
Ay şöyle şöyle vuruyorsun.
Bak tok tok diye bir vurdum kapıyı, kapı kırıldı ya. Kapı yerinden fırladı. Ben de kapı sonra şey kapı nerede diyorum, kapımı çalmışlar diyorum. Hayır çocuk da yok ya kapını ben kırdım diyor bir de.
Ben de ama çok güldüm sonradan da. Zaten ilk başlarda o kadar güldüm ki.
Yani Emirhan evi de böyle bir şey arkadaşlar, hiç göster.
Ama arkadaşlar Arena'yla Aren, Arena bak burası da benim fakir hanem.
Chest'e bak. Emirhan, hani Emirhan fakirhanesi. Yatak çok güzelmiş ya. Ne kadar aldın kanka bunu?
Kanka erkekten beleş e, seksen yok. yüz ellinci yüz ellinci el. Aynen. Güzel.
Oha, ne yaptın oğlum sen bunu?
Kanka yok ya orijinal gibi.
Kaç beygir gücünce? Bir mi iki mi?
Sıfır.
Oha bu ya bu iterek gidiyor diyorsun.
<laughs> Kanka kapıyı da ben böyle şey yaptım. Cik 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 yapıyor böyle.
Hı.
Ya dök falan dökmedim.
Ya bu arada şehrimizin adı Ozanistan.
Aynen.
Benim adım Ozan ya, Ozanistan koydum ben.
Burayı hep Ozan yaptı. Ben yoktum. Yani Ozan'dan bir tane bir tane aynen Ozan yaptı.
Aynen kendim yaptım hepsini. O
Ben bak sonra baktım bir baktım ki aman tanrım demedim.
villayı da ben yaptım. Ya sabahtan beri bu şehri yapmakla uğraşıyorum.
Aynen.
Ya çok kastı lan o.
Zaten videoda görmüşsünüzdür.
Oyun şu an çok pis kasıyor.
Niye?
Köprü de niye bu kadar kasıyor? Köprü yakınında çok kasıyor yani. E işte her neyse arkadaşlar bir videonun... Lan vurma lan. Lan vurma.
Aa, tamam.
Lan zaten oyun kasıyor.
<laughs> Tamam. Hadi bitir.
Her neyse arkadaşlar bir videonun sonra geldik. Videoyu like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı.